Ukrayna Savaşı nasıl sona erecek? E, biliyorsunuz Şubat ayında başlamıştı iki bin yirmi iki yılında. Bir yılın üzerinde bir süre geçti. Hatta bir buçuk yıl hemen hemen oldu. E, görünüşe bakılırsa bu yıl bitecek gibi de görünmüyor. Hatta iki bin yirmi dört yılı, iki bin yirmi beş yılı içerisinde de bitecek gibi görünmüyor. Kısacası savaş bitecek gibi görünmüyor. E, belki beş yıl sürecek. Bu tür savaşlar belli bir süreye geçtikten sonra hala bitmiyor ise genellikle beş yıl ve üzerinde sürüyor. Araştırmalar bunu göstermiş. Mesela İran-Irak Savaşı'nı hatırlarsınız, sekiz yıl sürmüştü. Peki Ukrayna-Rusya Savaşı da sekiz yıl sürerse buna Ukrayna dayanabilecek mi? Veya buna dünya dayanabilecek mi? Zaten şu haliyle baktığımız zaman Ukrayna büyük oranda hasar gördü. Bahmut gibi bazı şehirlere baktığımızda yerle bir olduğunu görebiliyoruz. Fakat Batı'nın buradaki hesabı biraz farklı. Çünkü şu anda Ukrayna'yı, Ukrayna ordusunu finanse eden Batı dünyası. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupalı ülkeler. Daha en son e, biliyorsunuz Danimarka F on altı uçakları Ukrayna'ya bağışlama kararı aldı ve bununla ilgili işte görüşler, anlaştılar. Neyse artık. E, on milyarlarca dolar Ukrayna'ya akıyor silah olarak ve diğer ihtiyaçlar olarak. Bu Ukraynalıları zengin mi ediyor? Hayır, etmiyor. Sadece işte öldürme güçlerini arttırıyor ve bu bir yandan da bol bol ölüyorlar. Ukrayna'yı zengin etmiyor, kalkındırmıyor. Yıkılan yerlerinin yerine gelecek bir para bile değil. Yani yeniden Ukrayna'yı yapmak ya inanılmaz muazzam bütçeleri gerektiren bir e, masraf. Ukrayna Savaşı'nın bitmeyeceği korkusu bütün Batı dünyasını sarmış durumda. Bunu çok fazla dillendirmiyorlar ama zaman zaman bu açıklamalar geliyor. Mesela en son e, NATO Genel Sekreterinin danışmanı, e, yardımcısı e, Jensen bir açıklama yaptı. Norveç'te e, düzenlenen bir panelde dedi ki Ukrayna'nın topraklarının bir bölümünü bırakması ve bunun karşılığında da NATO üyeliği alması bir çözüm olabilir dedi. Özellikle Kırım'ı Rusya'ya bırakması, Donetsk'i Rusya'ya bırakması, Ukrayna topraklarını bıraksın, NATO'ya gelsin, iyi olsun. E şimdi Ukraynalılar tabii <laughs> soruyorlar ya biz bu kadar savaşı niye yaptık? Yani ben bunu, bu anlaşmayı yapmayı bilmiyor muydum? Bir buçuk yıl önce derdim ki Rusya'ya tamam sen buraları işgal ettin, bu kadarla kal, ben de NATO'ya üye olayım. Hem Rusya buna razı olur mu? Yani Ukrayna NATO'ya üye olmasın diye adam Ukrayna'yı işgal ettiğini söylüyor. Hem buna Ukrayna razı olur mu? Zaten Ukraynalılar hani tabiri caizse çıldırdılar. E o tepkiler karşısında işte NATO Genel Sekreteri alttan aldı. Ya aslında öyle denmek istemedi de NATO'yu bağlamaz da şöyle de böyle de. Bu tür açıklamalar genellikle programlı olur. Hani bilemiyorum.
E, belki de Jensen'in özel e, görüşüdür. Onu bilemeyiz ama genellikle planlı olur. Böyle bir ortaya bir şey atılır. Ukrayna'nın tepkisi tartılır. Ona göre de hareket edilir. Daha öncesinde biliyorsunuz İngiliz Dışişleri Bakanı'ydı yanılmıyorsam. Ee, Ukraynalılara biraz yani minnet etseniz iyi olur, takdir etseniz iyi olur. Biz size bu kadar yardım ediyoruz şeklinde bir açıklama yapmıştı. Daha sonra Polonyalılar benzeri cümleleri kurdular. Biz sizin için bu kadar fedakarlık yapıyoruz, biraz takdir edin gibi. Yani bir hoşnutsuzluk var. E, hoşnutsuzluk var. Bu hoşnutsuzluk her ne kadar çok güçlü bir şekilde belirtilmese de alttan alta böyle bir hoşnutsuzluk geliyor. Son açıklama Nicolas Sarkozy'den geldi. E, Sarkozy Le, Le Figaro'ya konuştu. E, biliyorsunuz Sarkozy e, eski Fransa Devlet Başkanı e, ve e, şunu söyledi. Dedi ki Rusya ile müzakere yolunu aramalıyız. Ukrayna'yı işgali Rusya'nın doğru değildir. Tamam ama e, bir kere olmuş olanlar, yapacak bir şey yok. Rusya ile Avrupa e, komşudur. Avrupa Birliği komşudur. Bizim Rusya'ya ihtiyacımız var. Rusya'nın bize ihtiyacı var. Bu nedenle bu kadar çok birbirimizi kırıp dökmeyelim. E, ne yapalım? E, Kırım Rusya'nın olsun. E, Donetsk ve işgal ettiği diğer yerler de Rusya'nın olsun. Ukrayna bu toprakları almak için uğraşıp durmasın. Biz de Ukrayna'ya silah vermeyelim artık. Yeter. E, sonrasında da anlaşalım. Savaş da böylece sona ersin. Ee, Sarkozy e, Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne üyeliği konusunda da asla olamayacak bir söz. Asla Ukrayna Avrupa Birliği'ne üye olamaz şeklinde bir açıklama yaptı. Onu söylerken de biz de hayal satıp duruyoruz dedi. İnsanları kandırıyoruz dedi. Aynısını Türkiye'ye de yaptık dedi. Yani Türkiye'de asla e, Avrupa Birliği'ne üye olamayacak bir ülke. Onu da biz kandırdık dedi. Şimdi Ukrayna'yı da kandırmayalım. Boş yere hem Rusya hem biz zarar görmeyelim dedi. Şimdi diyeceksiniz ki Nicolas Sarkozy kim? E, Sarkozy yozlaşmış böyle bir e, siyasetçi. Yani e, seçim kampanyasında yasa dışı yollara başvurmuş. Efendim hakimden bilgi alabilmek için para vermiş vesaire. E, bu nedenle de e, ev hapsi alacak kadar, e, mahkemede ceza alacak kadar da e, sicili tescillenmiş birisi. iki bin on iki yılında da zaten François Hollande yenilmişti biliyorsunuz. iki bin yirmi bir yılında da dediğim gibi ev hapsi cezası aldı. Bundan sonra çok böyle saygın bir adam mı derseniz değil. Ama Sarkozy kim derseniz, Sarkozy bana sorarsanız Fransa'nın iç sesi. Fransa'nın iç sesi.
Avrupa'nın e, bilinçaltı, Avrupa'nın bilinçaltı böyle böyledir yani. Avrupa'nın içten içe kaynayan bir e, Ukrayna meselesiyle ilgili bu tür düşünceleri var. Bu nedenle ciddiye alınması gerekiyor. E, ne bileyim, Amerika'da bir başkan değişikliği olur. E, Joe Biden gider, Trump gelir. E, Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de neyse artık bir yönetim değişikliği olur. Bir bakarsınız bütün manzara değişir. Ukrayna ortada kalmış, Kırım Rusya'ya bırakılmış, ee, Ukrayna'ya silah gitmiyor, yardım gitmiyor. Ee, Ukrayna'ya diyorlar ki sen bu savaşı bitir yoksa biz sana hiçbir şey vermeyiz. Bitirdikten sonra da Ukrayna'ya şu teklifte bulunabilirler. Biz seni yeniden ayağa kaldıralım. İşte binalarını yeniden yapalım. Yol yaparız sana, köprü yaparız. Sana kredi açarız, borç veririz. Maalesef e, böyle yani kendi imkanlarıyla savaş yürütemeyen devletler için, başkasının insafına kalmış devletler için ne yazık ki e, böylesine çirkin ve küçük düşürücü e, bir manzarayla karşılaşma riski söz konusu. Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer bu savaşı Batı ne pahasına olursa olsun bitirmek isteseydi bitirirdi. Ama o riskleri göze almıyorlar. Yani Ukrayna'ya şu anda böyle beş yüz kilometre menzili olan füze bile verilmiyor. Yani Ruslar istedikleri zaman Ukrayna topraklarını vurabiliyorlar ama Ukraynalılar buna mukabelede bulunamıyorlar. Karşılık veremiyorlar. Mesela Moskova'yı vuramıyorlar. Kendi çabalarıyla e, merdiven altı üretim diyelim, yaptıkları bazı e, İHA'lar var. E, denizden deniz e, insansız hava araçları ile e, bazı gemileri vurmaları, köprü vurmaları söz konusu. Ama bunlar can acıtmıyor. Savaşın seyrini değiştirecek, sonuç verecek şeyler değil. Ne olur? Bundan sonra ne olur? Bir şey olmaz. Yani savaş böyle devam eder. Çünkü Ukraynalılar bütün güçlerini kullansalar da milim milim ilerleyebiliyorlar. Milim milim aldıkları yeri bir gecede kaybedebiliyorlar. Çünkü ellerinde oyun değiştirici bir silah mevcut değil. Ha, şartlar değişebilir, olabilir. Yani kendileri yapar veyahut da ne bileyim batılı ülkelerden biri verir. E, işte o zaman iş değişir. Mesela Amerika'nın Avustralya'ya sattığı Tomahawk füzesi gibi bir füzesi olmuş olsaydı Ukrayna'nın, o zaman savaş Rusya'nın içlerine girerdi. Ama o zaman Rusya ne yapardı? Yani Moskova'da bombalar patlarsa, binalar havaya uçarsa Rusya'nın buna cevabı ne olur? Aa, işte o zaman Rusya'nın cevabı Batı'nın canını yakabilir. Almanya'ya, Amerika'ya veya işte artık Fransa'ya, neyse artık Avrupa topraklarında saldırılar meydana gelebilir. Zaten bunun için Batı temkinli davranıyor, Rusya'yı kışkırtmamaya çalışıyor. Mevcut haliyle savaşı o bölgede kuşatıp o bölgenin dışına taşmamasına büyük özen gösteriyorlar. Ümit ederiz Ukrayna Savaşı tez zamanda biter. Çünkü komşumuzda bir savaştır bu. Mahallemizde bir savaştır. Mahallemizdeki savaş her zaman bizi korkutmalıdır. Sadece üzmemeli, korkutmalıdır. Çünkü yarın öbür gün Karadeniz'de ticaret imkansız hale gelebilir. Balkanlara savaş. Ümit ederiz olmaz. Balkanlara, Kafkaslara, Karadeniz'e, Doğu Avrupa'ya, her yere sıçrayabilir bunun ateşleri. Ümit ederiz böyle olmaz. Basiret hakim olur ve barış için görüşmeler bir an önce başlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşme dileğiyle hepinize esenlikler diliyorum.